Şimdi sizlere bu iki scooter'ın ortak olarak taşıdıkları teknik özelliklerden bahsedeceğim. Sürüşte nasıl hissettiriyorlar ve şehir yaşantısında bize gerçekten ne kazandırıyorlar? Hadi birlikte bakalım. Öncelikle her iki modelin de kalbinde üç yüz elli C C'lik sıvı soğutmalı ve tek silindirli bir motor var. Bu motor tam otuz dört beygir güç ve otuz beş Newton metre tork üretiyor. Şehir içi kullanımda bu rakamlar fazlasıyla yeterli. Ama asıl mesele nasıl hissettirdiği. Bu da sürücünün gaz kolunu çevirdiği anda tepkiyi anında hissetmesi demek. Bu özellik trafik ışıklarından çıkışta ya da sollamalarda size net bir güven duygusu veriyor. C V T otomatik şanzıman sayesinde vites geçişleriyle uğraşmıyorsunuz. Her şey akıcı ve pürüzsüz. Peki sürüş dengesi? B M W bu iki scooter'da şasi geometrisini gerçekten çok iyi ayarlamış. Dengeli ağırlık dağılımı, teleskopik ön maşa ve arka yükseklik ayarlı amortisör sayesinde virajlarda scooter'da olduğunuzu unutuyorsunuz. Ayrıca şehir içinde düşük süratlerde ya da manevralarda da oldukça dengeli. Özellikle C dört yüz G T'nin biraz daha ağır oluşu ve uzun aks mesafesi onu hem düz yolda hem de virajlı yollarda inanılmaz dengeli kılıyor. C dört yüz X ise çok daha kıvrak ve sportif. Fren tarafında da işler ciddiye alınmış. Her iki modelde de önde çift diskli iki yüz altmış beş milimetre çapında dört pistonlu sabit kaliperler ve arkada tek diskli iki yüz altmış beş milimetre çapında tek pistonlu kaliper kullanılmış. A B S Pro sistemi her iki modelde de standart geliyor. Yani sadece düz zeminde değil, virajda fren yapsanız bile scooter çizgisinden çıkmıyor. Ayrıca dinamik fren kontrolü var. Bu da ani fren durumlarında gaz kolu açık kalsa bile motor gücünü kesiyor ve ani hızlanmaları engelleyerek maksimum fren gücüyle sizi durduruyor. Güvenliği bir adım öteye taşıyan dinamik çekiş kontrolü özellikle kaygan zeminlerde devreye giriyor. Sensörler aracılığı ile ön tekerlek dönüş hızı ile arka tekerlek dönüş hızını karşılaştıran sistem, hız farkı sebebiyle kayma algılar ise gaz kelebeğine müdahale ederek sürüş kuvvetini azaltıyor. Elektronik frenleme sistemi ise sürücüye kolaylık sağlayan bir diğer güvenlik özelliği. Gazın çok ani kapatıldığı durumlarda motor devri arttırılarak arka tekerleğin kayması önlenir ve stabilize sağlanır. Kısacası bu skuterlar sadece güçlü motorları ve donanımları ile değil, aynı zamanda sizi ve artçınızı düşünen güvenlik sistemleriyle donatılmıştır. Gündüz ve gece sürüşlerinde görünürlüğün önemli olduğunu biliyoruz. C dört yüz serisi sahip oldukları led farlar ve sinyaller ile kaliteli bir aydınlatma standardını da sürücüsüne sağlıyor. Sonuç olarak B M W C dört yüz X ve C dört yüz G T sadece teknik olarak güçlü skuterlar değil, aynı zamanda şehir hayatını daha yaşanabilir hale getiren akıllı çözümler sunuyor. Eğer siz de şehirde konfor ve güvenlikten ödün vermeden ulaşım arıyorsanız bu iki modelden biri mutlaka sizin için.